Daha
Kişi değilmiş. Herkesin
açılmadan beğeni yapan güzel insan. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Rabbim dert vermesin. İnşallah, inşallah internetimiz kaybolup gitmez de selametle canlı yayınımızı yaparız. Benim kahvem geldi. Kahve Yemen'den gelmedi. Üst kattan gel. Hocam bu işimde uzun süre kalacak mıyım demiş Bengül Kutbay. Bengül uzun süre bu işte kartlara göre kalacaksın. Hatta çok fazla tutacaksın o işi. İş yerinde hem sevileceksin, hem sayılacaksın, hem kollanacaksın. Yani iş yeri seni sen bırakmayacaksın. İş yeri de seni bırakmayacak. İnşallah hayırlıdır. Yağmur Karayazı teşekkür ederim. Sedat bana karşı hisleri nedir? Sedat'ın hisleri nedir? Sedat çok bilen birisi. Bazen beraber olduğunuz insanlar her şeyi bilirler. Her konuda, her şey hakkında bir hükümleri vardır. Fakat iş ciddiyete bindiğinde evlilikle ilgili, yüzükle ilgili, müzikle ilgili bir çalgı başladığında yan çizmeler, paralel kaçışlar başlar. Bu da öyle. Sedat da öyle böyle bir gümbür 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 bir aşk maalesef görünmüyor. Daha ikinci soruya cevap verdim. 7 tane beğeni var. Rabbim ayağınıza taş değdirmesin.
Biz bizeyiz. Kalabalık değiliz. Şimdi çoğu insan tabii işi var, gücü var. Maalesef sokaklar çok kalabalık. Restoranlar tıklım tıklım ama ne yapsın restoranlar, işletmeciler de haklı. Allah senden razı olsun güzel kızım. Teşekkür ederim İrem Duran. Aslı K bana geri dönecek mi? Aslı, K'nin sana geri dönme ihtimali çok zayıf. Çünkü kırmış ve kırılmış. O yüzden K'nin geri dönüşü zor ama işin ilginç tarafı, madem ayrıldın, madem uzaklaştın, niye takip ediyorsun? O seni takip ediyor bir şekilde. İşte bunu anlamak da zor. Az önce Sedat'la ilgili hislerini. Şimdi bazı partnerler ya hissetmekten ya aşktan korkar, ya yakalanmaktan korkar, bağlanmaktan korkar. Bağımsız, özgür bir birey olmak için belki de, kontrol edilmemek için belki de oraya girmezler. Hani böyle şey gibi görünür. Bir kutu yaparsın, kutunun altına bir tane çomak koyarsın. Altına da havuç koyarsın. Tavşan oraya girecek, havucu yiyecek, kutu kapanacak. Şimdi bazen partnerler hani böyle güzel söz söylediğinizde, tatlı söz söylediğinizde, biraz fazla ilgilendiğinizde iki şıkla karşılaşırsınız. Ya bu bir tuzak havuç diye düşünmeye başlarlar ya da havalara girerler. İşte bu hassas bir durumdur. Yani Sedatlar az değil, çok fazla. İyi akşamlar hocam. Oğlum Deniz elektronik mühendisliğini yapabilecek mi? Şimdiki gençler müthiş. Yani hem bilgisayarı, hem telefonu, hem bilişimi. Vallahi bizden iyi biliyorlar. Evet. Her neyse bu elektronikle ilgili başaracak görünüyor çocuk. Maşallah.
Deniz çok zeki ama ve lakin biraz ters psikoloji var Deniz'de. Yani bazı gençlerde olabiliyor böyle. Oğlum Mersin'e git. Mersin'de bonuslar var. Mersin'de her şey güzel. Yok. Deniz'in aklı tersine. Konya'yı düşünür. <laughs> Sen Mersin dersin, o Konya'yı düşünür. Bunu bilerek gençlerimize yaklaşmak biraz daha iyi gibime geliyor. Murat. İyi akşamlar Filiz. Ü ile Ümit ile barış var mı? <laughs> Evet, Ümit ile barış var ama Ümit'te ümit yok. Şimdi bazen isimler insana yapışır. Şap diye. Soy isimler insana yapışır. Pat diye. Ezallah. Yani Ümit'te ümit yok Filiz. Şimdi ben bazen hesaplıyorum ezanı. Yatsıyı. Bazen hesaplayamıyorum. Zaman o kadar hızlı geçiyor ki. Ne akşamın ne de yatsının farkına varıyorum. O kadar hızlı geçiyor. Ömür hızlı geçiyor. Nasıl geçiyor? İşte daha düne kadar ortaokulda koşturuyordun. Ya. Şimdi başladın aynada kendine bakmaya. Kaz ayağı mı var, ördek ayağı mı var? Aa, boynum sarkmış mı? Aman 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 saçlar ağarmış mı? Ben bazen aynaya bakıyorum. Ya diyorum bu kim? <laughs> Kendime bakıyorum. Allah Allah, yabancı birisi gibi. İnsan kendi sıfatına, kendi fiziğine bile şaşırıyor. Ruh aynı ruh. İçerideki kafesin içindeki kuş aynı kuş. Ruh aynı. Yani fakat beden ve giden yıllar aynı değil. Hepimiz öyleyiz. O yüzden hem ikili ilişkilerle ilgili hem de işle ilgili çok fazla kasmamak lazım. Karnımız doysun, beynimiz doysun. Yoksa ümidin kendinden de ümidi. Biz de ümidimizi Allah'a her zaman olduğu gibi yönelerek kılarız. Şimdi Rukyeler konusunda gelen mesajlardan bazılarını okuyacağım, çok komik. Ya hayır, şimdi isim vermeden de okuduğum zaman vermem zaten, mümkün değil. İsim vermeden okuduğum zaman da tevatür gibi, yani hayali bir kişilikten bahsediyormuşum gibi geliyor. Bundan 9 yıl önce bir basım evi yayıncı, editör dedi ki ya Ömer Hoca, sana renkli insanlar gelip gidiyor. Bu insanların yaşadıklarını, paylaştıklarını yaz. Hem ibret, hem izzet, hem de bir hayatın farklı pencerelerindeki yaşanmışlıkları insanlar öğrensin. Vallahi çok güzel söylüyorsun dedim. Çok iyi. Ama ve lakin şimdi ben senin hakkında, sen yayıncısın. İsmin, cismini zikredip de eşinin sana yaptıklarını yazsam, onun da ismini yazsam hoşuna gider mi? Oo, beni yazma, beni yazma. Seni yazmayayım da <laughs> kimi? Yani mahrem bir konu. Şimdi insan geliyor buraya, soyunuyor. Soyunuyor derken giysi değil. İçini açıyor. Her şey çıplaklığıyla ortada. O bana güveniyor. Mahremiyetini bana açıyor. Ben bunu nasıl yayınlarım? Vallahi haklısın hocam. O zaman sahte isim kullanacağım. Ya sahte isim kullandığın zaman zaten o zaman diyecek ki insanlar. En azından şeytan vesvese verecek. Ya uydurmuş işte. Hani bazı dizi filmlerinde yapıyorlar ya. Daha ikinci bölüm yok. Adam yazıyor. Bölüm bitiyor. Yok. Ne yayınlayacak? Ne oynayacak? Ne sahneye koyacak? Yok. Oturuyorlar 5-10 kişi. İşte Ayşe, roldeki Ayşe ağlasın. Roldeki esas oğlan hoplasın, zıplasın. Aa, benim annem o değilmiş, benim teyzem annemmiş. <laughs> Dedim yok. Zaten elimde bir kitap vardı. Onu bitirdim. Özel basını yaptım. Bitti. Fakat şimdi içinde de bazı önemli bilgiler vardı. Yazdığımı, yazacağımı pişman oldum. Şimdi Hüttam'da ki bazı bilgiler şuna benziyor.
Bir kutu aldın, tenekeden kutu. İçine koydum barutu. Anlatıyorsun şimdi gençlere. Barutun üzerine biraz çaput koydun. Biraz çivi mivi koydun. Anlatıyorsun. Ya bu anlatılır mı? Yaparlar. Sen istediğin kadar. Bunlar sadece bilgi amaçlıdır. Aman yapma de. Yaparlar. Kızın birisi gece yarısı çalıp duruyor telefonu. Dayanamadım, açmam telefonu gece çalışırken. Ay, efendim kızım dedim. Ömer amca ben 10 defa düğümleyecektim ama 11 defa düğümlemişim. Çözsem olur mu? Arayan da 15-16 yaşında çocuk. Kız çocuk. Ya şimdi toplattırsam zor. Ya, o yüzden elimdeki Cinler Ne Yer Ne İçer kitabını bir türlü bitiremedim. Yazıyorum, yazıyorum, yazıyorum. Bitmiyor. Yazıyorum, yazıyorum. Çünkü siliyorum. Yazıyorum. Tıkır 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 satırlar yazıyor böyle. Delete'e bir basıyorum. Siliyorum. Tekrar yazıyorum, yazıyorum. Düşünüyorum. Yok diyorum, bunu söylemeyeyim. Vup, geri basıyorum, delete'e gidiyor. Bizim işimizde bilgi çok önemli. Çevrede ne kadar silgi varsa o kadar da bilgi bazen çok tehlikeli. Silgi çok. Yanlış bilgi. Kızın birisi göndermiş, bir fotoğraf göndermiş bana. Ömer hocam, bu büyü yapsam tutar mı? Şimdi Gürcistan'dan bazı, Bulgaristan'dan bazı para gözler, kurnazlar Instagram adresi açıyorlar. Bir de ismi de Türk de değil. Ya Ayşe Fatma Allah'tan yazmıyor. Çünkü zaten şivesinden belli olacak Türk olmadığı. Bir kalp resmi yapmış. Yanına kadın ismini yaz. Öbür tarafı erkeğin ismini yaz. Bir kurdele yapmış, bağlamış. Bir tane çiçek resmi yapmış. Onu demiş, güneşe doğru demiş. Yapıştır bir yere. Sevdiğin sana <laughs> koşup gelir.
Şimdi bir de geçenlerde birisi yazmış. Hocam, Olga Hoca kilise mumlarından 3 tanesini birbirine iple bağla, bir mezara göm. Sevdiğin kişi koşarak gelir dedi. Şimdi bir de Olga Hoca diyor. Yani ne yapsın şimdi? Televizyonu izliyorsun. <clears throat> Cübbeli Ahmet Hoca bir şey söylüyor. Yaşar Nuri rahmetli bir şey söylüyor. Hocalar da fıkıh konusunda bambaşka içtihatlar peşinde. Ben fıkıh konusunda anlamam. Fıkıhı bilmem. Şimdi burada hem açmışken şimdi ne yazdı? Sağlıkla ilgili. Filiz mi yazdı? Hocam hastalık için vefk çalışması olur mu? Şimdi güzel kızım, vefk diyelim şöyle bir kağıt. Farz edelim. Bir dilekçe. Vefke her şey yazarsın. Her şey yazarsın ama her şeyde o dilekçe gibi. Verdiğin dilekçe kabul olmaz ya. Dava kabul olmaz ya. Onun gibi. Yani dilekçede, vefkte evli bir insana bağlama yapamazsın. Haksız kazanç için para rızk kapısı yazamazsın. İsmi önemli olmayan falanca şahıs bağırıyor. Sen nasıl hocasın, kız olsun, erkek olsun, male, female ben anlamam. Onu bana bağlayacaksın. Onu bana bağlayacaksın. Ya diyorum ki bir taraf male, bir taraf female olacak. Yani bir tarafta erkek ismi, bir tarafta bayan ismi olacak. Tutturmuş ben diyor bayanım. Ya değilsin. Ha tamam, operasyon yaptırdın, şunu yaptırdın, bunu yaptırdın değil işte orada. Yani demek istediğim Filiz, yazılacak olan her şey yazılır. Sağlık yazılır, iş yazılır. Ama ve lakin onun kendine göre kuralları var. O bizim içimizde de var aynı kural. Şimdi evli bir insan için Allah'ım evli falanca oğlu filanca evini bıraksın, sevgilisini bıraksın, sevdiğini bıraksın, karısını bıraksın, çocuğunu bıraksın, bana gelsin. Şimdi şöyle bir düşün. Mantık yürütemediğimiz, duygusal mantık yürütemediğimiz hiçbir olayda dua sistemi çalışmaz.
Yani onun için kara büyü vardır, papaz büyüsü, adet kanı, buna benzer çalışmalar vardır. Vefkte tabii hastalıkla ilgili dua yapılır. Ama şimdi sen Allah korusun meme kanseri olmuşsun. Filmini çektiriyorsun, bakıyorsun. Küçük küçük toparcıklar, tümörler büyüyor. Şimdi sen vefk tamam yaptır ama bir taraftan da tıbbi müdahalenin de ol. Nasıl olsa ben Ömer Hoca'ya vefk yaptım. O bu işi biliyor. Tamam yan gelip yatıyor. Yok öyle. Yok öyle olmuyor. Ama keramet, eğer bir mucize, bir şey yaşanacaksa onu zaten kün ve yekün Rabbim sağlıyor. Fakat şöyle diyebilir miyiz? Ya sen kemoterapiye gitme, ben sana kemoterapi vefki yapayım. Olmaz. Rabbim inşallah bütün hastalara şifa verir. Her şeyin başı dua, sonu dua. Doğduğumuzda dua, mezara girerken dua. Her alanda dua. Allah'ım beni kanserden koru. Şimdi zaten inanarak içten dualarda pek çok kanser hastasının iyi olduğunu biliyoruz. Nasıl biliyoruz? Yazılardan biliyoruz. Osmanlı dönemindeki mesela bazı sağlık kurumları hem musikiyle hem de bazı görselliklerle tedavi ettiğini biliyoruz. Şimdi Allah öyle bir beden vermiş ki her türlü ihtiyacı giderebilecek donanımlarımız var. Sen de hoş geldin Nilüfer. Bu donanımların içerisinde iyileşme, vücudun kendini tamir etme. Parmağımız kesildiği zaman hızlı bir şekilde nasıl onarılıyor? Aynı o şekilde. Yani fazla boş yapmak da istemiyorum. Kısa keseyim. Nereden konu açıldı? Rukyelerle ilgili komik komik şeyler geliyor, talepler geliyor. Hocam ne olur bebeğim olmuyor. Bebeğim olsun ama mavi gözlü bir bebeğim olsun. Benim gözlerim siyah. Mavi gözü çok siyah. <clears throat> Filiz, ben sana söylemedim zaten. Ben genelleme yaptım. Çünkü hani söyleyeceğim ağzımdan çıkan lıkırtılar, söz yanlış anlamalara mahal verebilir.
Cümleler insanlara olmadık. Şimdi akciğer tansiyonu, kalp yetmezliği. Rabbim şifa versin Filiz. Şimdi genlerle ilgili kalıtımsal olarak zaten doğduğumuz zaman gen zincirinde eğer bir hatamız varsa, bir sıkıntı varsa orada o kodlar var. Şimdi ama Nevada çölünde, ama Silikon Vadisi, ama bir yerde bilim adamları 3 boyutlu yazıcılar gibi kopyalamalarla organları yapmaya başladılar. Bu organlar sayesinde hani vücut daha uzun ömürlü yaşayacak gibi görünüyor. Fakat Rab izin verdiği ölçüde insan ömrü zaten önceleri 60'tı. 50-60 yaşlarında hop gidiyorduk. Rabbin izniyle bu limit ne oldu? 80-90'lara çıktı. Erkekler 60'da devam. Bayanların ömür yaşı daha çok 70-80 civarlarına çıktı. Erkekler hanımlara güzel baktığı için mi acaba? Yani inşallah şimdi bir rukiye talep edip hocam demiş, Allah razı olsun, teşekkür ederim. Sayende tabii kocam döndü geldi. Fakat demiş istediğim gibi görünmüyor. Yani çökmüş halde. Şimdi kocan dönüp geldi ama kocan nasıl gelsin? Daha mı gençleşsin? Yani çökmüş halde diyorsun. Sen olmadığın için çöktü. Sensizlik onu çökertmiş bak. Yani benim sayemde değil. Ben fakir bir Ömer'im. Her şey Rabbin izniyle oluyor. Onun izniyle dünya dönüyor. Güneş 1-2 santim hareket etse yaşamdaki varlık boyutu bambaşka bir şekil almaz mı? Yani böyle mesajlar geliyor. Kocasının dönüş şeklini beğenmeyen kişiler olabiliyor. Vefk çok pahalıymış hocam. Ne olur taksitle yapar mısınız? Kredi kartına vefk taksit. <laughs> Yani ben para konularını hiç sevmiyorum. Ben o yüzden her şey bedava diyorum ama bu katılıma da neden 5-10 lira yaptık biliyor musunuz? O da biraz meşakkat oldu mu? Daha değerli olduğu için. Çünkü diğer türlü genel bakımda farkındaysanız olmadık sorular geliyor. O da nasıl olsa bedava, aç telefonu yaz. Tık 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 tık. Rabbim inşallah hepinizin o güzel kalbine göre verir. Küçük bir sohbet yaptık. İyi oldu. Ömerhoca.com'a girerseniz ömerhoca.com'da zaten ben ne yapıyorum, neler yapmaya çalışıyorum anlatmaya çalıştım web tasarımcıya. O da oraya aksettirmeye çalıştı. Ben her zaman okuyamıyorum. Bazen birileri diyor ki hocam şurada şu yazıyor, burada bu yazıyor. Açıyorum, bakıyorum, ondan sonra telefon açıyorum. Ya diyorum Serkan diyorum, şurada şu yazı var, bunu değiştirir misin diyorum. Değiştiriyor. Kapatıyorum, sonra tekrar açacağım. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.